Herkese merhabalar. Şimdi bazen tek bir cümle öyle bir şeydir ki size binlerce sayfalık bir rapordan bile çok daha fazlasını anlatabilir. İşte bugünkü analizimizde tam da bunu yapan inanılmaz güçlü bir haber manşetini alıp şöyle bir parçalarını ayıracağız. Hadi gelin kelimelerin arkasına gizlenen o derin anlamları birlikte keşfedelim.
İşte o manşet karşımızda. Yani ilk okuduğunuzda bile ne kadar yoğun, ne kadar iddialı bir cümle olduğunu hemen fark ediyorsunuz, değil mi? Çünkü bakın, bu cümle sadece bir haber değil. İçinde aynı zamanda bir tarih var, bir ekonomi dersi var ve en önemlisi çok net bir suçlama var. Peki ama bu gücü nereden geliyor? Gelin şimdi bunun katmanlarını bir aralayalım bakalım.
Ve işte manşetin asıl kalbi burada atıyor. Bu kuru kuru bir bilgi vermek değil. Bu doğrudan parmak sallayarak yapılan bir itham. Ve özellikle o son kelimeye dikkat edin. Utansın. Bu kelime ifadeyi sıradan bir haber metni olmaktan çıkarıp resmen ahlaki bir yargıya taşıyor. Şunu net olarak söyleyebiliriz. Bu kelimenin seçimi kesinlikle tesadüf değil. Amaç, okuyucuda anında bir öfke, bir hayal kırıklığı duygusu uyandırmak. Ve bunu çok bilinçli bir şekilde yapıyor.
Peki bu manşetin gücünü tam olarak anlamak için ne yapmalıyız? Çok basit. Bu yoğun suçlamayı alıp üç temel parçaya ayırmamız gerekiyor. Çünkü bu parçaların her biri büyük resmin çok ama çok önemli bir katmanını oluşturuyor. Manşet ilk yumruğunu tam da buradan vuruyor. Tarımın beşiği. Şimdi bu ifade sadece coğrafi bir tanım değil, çok daha fazlası. Bu bizim kolektif hafızamıza, hani o ulusal gururumuza seslenen bir şey. Bunu okuduğunuz an kendinizi o büyük mirasın bir parçası gibi hissediyorsunuz. Ve tam da bu yüzden birazdan gelecek olan eleştirinin etkisi katlanarak artıyor. Gerçekten zekice bir başlangıç.
Ve işte burada film kopuyor, işler tam tersine dönüyor. Çünkü ikinci iddia şunu söylüyor. O övündüğümüz tarımın beşiği nasıl olmuş da kendine yetemez bir hale gelmiş. Yani ortada inanılmaz derin bir ekonomik tezatlık var. Bunu yüzümüze vuruyor. Ve emin olun bu iddia manşeti yazan kişinin şikayetinin tam da kalbinde yer alıyor. Ve geldik son en can alıcı iddiaya. Argümanın zirve noktası. Knockout yumruğu bu. Bu iddiayla birlikte sorun artık sadece yerel bir mesele olmaktan çıkıyor, adeta küresel bir utanca dönüşüyor. Dünya birincisi olmak. Ama neyde? Gıda enflasyonunda. Yani bu kimsenin asla istemeyeceği türden bir liderlik. İşte bu ifade manşetin en başta yarattığı o hayal kırıklığını ve öfkeyi alıyor, en tepeye taşıyor ve argümanı adeta mühürlüyor. Tartışmaya yer bırakmıyor. Tamam, iddiaları anladık, oldukça güçlüler ama şimdi sormamız gereken asıl soru şu, bu iddiaların arkasında kim var ve bunlar nerede yayınlanıyor? Çünkü unutmayın, bir bilginin gücü kaynağının güvenilirliğiyle birebir ilişkilidir. O yüzden şimdi rotamızı tamamen kaynağa çeviriyoruz. Şimdi
Analizimizin bu ikinci bölümünde doğrudan haber ajansının kendisine odaklanacağız. Geçmişi nedir, güvenilirliği ne durumda bir bakalım. Bu da bize o okuduğumuz manşetin bağlamını çok daha iyi anlama fırsatı verecek.
Evet, manşetin kaynağı Anka Haber Ajansı. Burası 1972'de duayen gazeteci Altan Öğmen tarafından kurulmuş, yani Türkiye medyasında yarım asrı devirmiş oldukça köklü bir kurumdan bahsediyoruz. Hal böyle olunca bu tarihsel arka plan okuduğumuz o manşete ister istemez bir ciddiyet, bir ağırlık katıyor, değil mi?
Şimdi gelin size ilginç bir ipucu vereyim. Bir haber sitesinin neye odaklandığını anlamak için ille de sayfalarca makale okumanız gerekmiyor. Bazen sadece sitenin ana menüsüne, hani o en üstte gördüğümüz başlıklara şöyle bir göz atmak bile bize çok önemli şeyler anlatabilir. Hadi gelin Anka özelinde bunun ne anlama geldiğine bir bakalım.
Anka'nın sitesine girdiğimizde menüde şunları görüyoruz. Gündem var, ekonomi var, dünya, bunlar beklediğimiz başlıklar. Ama benim dikkatimi çeken bir başlık daha var. Yurttan. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu bize ajansın sadece büyük resme değil, aynı zamanda ülkenin yerel dinamiklerine de ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Yani aslında incelediğimiz o manşet var ya, işte o. Hem ekonomik hem de toplumsal meseleleri ele alan bu geniş bakış açısının doğal bir ürünü.
Peki tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Dikkatle seçilmiş birkaç kelimenin gücü hakkında ne öğrenmiş oluyoruz? Hadi gelin şimdi tekrar büyük resme dönelim ve buradan çıkaracağımız asıl dersin ne olduğunu konuşalım. İşte buradan çıkaracağımız en önemli ders tam olarak bu. İyi kurgulanmış tek bir manşet, maksimum etki yaratmak için tasarlanmış bir bilgi bombası gibidir. Düşünsenize, bir ulusun bütün tarihini, güncel ekonomik mücadelelerini ve çok net bir siyasi suçlamayı alıp hepsini bir avuç kelimeye sığdırabiliyorsunuz. Bu inanılmaz bir sanat.
Ben de bu analizi aklınızda bir soru bırakarak bitirmek istiyorum. Bundan sonra karşınıza çıkacak ilk manşete baktığınızda bir durup düşünün. Acaba bu kelimelerin arkasında hangi katmanlar, hangi gerçekler gizleniyor? Çünkü artık kelimelerin ötesine nasıl bakmanız gerektiğini biliyorsunuz. O yüzden okumaya, sorgulamaya ve en önemlisi her zaman meraklı kalmaya devam edin. Unutmayın, her bir manşet aslında keşfedilmeyi bekleyen yepyeni bir dünyanın kapısını aralar.